Clarissa'yı bir insan ve birey olarak etkileyen tek olay, manastır okulundan mezun olmasına 2 yıl kala gerçekleşti. O güne kadar hiçbir okul arkadaşıyla çok özel ve yakın bir ilişkisi olmamıştı. Çünkü herkes tarafından sevilmesine rağmen mesafeli tutumu nedeniyle, ki bu özelliğini babasından almıştı, geveze kızlar ona budalaca itiraflarda bulunmazlar ve yanındaki taşkınlıkla yapamazlardı. Arkadaşları onunla konuşmaktan hoşlanır ve fikrini alırdı. Ancak sınırları hiç paylaşmazdı. Clarissa ise derslerine ciddiyetle sarılmış olduğu için kendini başkalarına açmaya hiç ihtiyaç duymazdı. Okulu bitince arkadaşlarıyla olan bütün bağları koptu. Birçoğuyla ilgili anılarını da yitirmişti. Ancak varlığı ve becerisi sayesinde okulun duvarları dışında gerçekler hakkında bazı önseziler edinmesine neden olan garip bir insanla çok ilgilenmişti. Güzel olmayan, kışın sivilceli, yazın çilli, kızıl saçlı ve hiçbir yeni haberi kaçırmayan, bastırılmaz gevezeliğiyle bildiği hiçbir şeyi içinde tutamayan Rosie. Kızlara yarın yeni birinin geleceğini haberini vermiş ve bu yeni kişinin kim olduğuyla ilgili dedikoduları başlatmıştı. Ancak yine de yeni bir amatörün gelmesi kızların arasında heyecan yaratmıştı. Çünkü normalde yeni biri manastırdan içeriye girerken gizli bir pentagram sakınması gerekirmiş gibi çekingen ve şaşkın bir halde eşiği geçer ve ardından da başı eğik bir şekilde izleme meraklısı 50 ya da 80 dikkatli, çoğu eleştirel yüz karşısında dururdu. Ancak daha 16 yaşındaki kız başrahibinin henüz sıkmadığı yularıyla ilk defa yemek salonuna götürülürken çok rahat, kendinden emindi. Yuvarlak, gülen gözleriyle bir o yana bir bu yana bakınıyordu. Sanki herkes tam da beklediği gibiydi. Yeni gelen kız masada yanında oturanları başıyla samimi bir şekilde selamladıktan sonra odasının penceresinden dışarıya baktığında çok güzel bir manzarası olduğunu anlatmaya başlamıştı. Hatta daha ders başlamadan bazı kızlarla yakınlaşmıştı bile. Çekinmeden selam verip her kızın ön ardını soruyor ve her biri için güzel şeyler söylüyordu. Yanına oturan kıza ne kadar güzel saçların var deyip kızların lülelerinden birini parmaklarının arasından geçirirken ah keşke benim de böyle saçlarım olsa. Benimkiler çok gür olduğundan kabarıyor diyordu. Meraklı bir sınıf arkadaşı tarafından izlendiğini fark ettiğinde gözlerinde neşe ve içtenlikle ona gülümsüyordu. Bir saat içinde tüm kızlar Marion'la adı buydu ve kulağa yabancı gelen bu ad ona çok uyuyordu. Konuşabilmek için sabırsızlanmaya başlamışlardı ve kısa bir sürede ona olsa gevezelik yapabilecekleri akşam saatinin gelmesini heyecanla bekliyorlardı. Bir anda kendiliğinden yeni kızın etrafında bir halka oluşmuştu. Ancak o ilgi odağı olmamak için alçak gönüllülükle direnmediği gibi en küçük bir kibir bile sergilemiyor. "Hepiniz bana ne kadar dostça davranıyorsunuz," diyerek samimi övgüler yağdırıyordu. "İlk gün biraz ürkmüştüm ama sizin yanınızda olmak gerçekten çok hoş," derken zarif bir şekilde koltuğun yüksekliğine oturup ayaklarını sarkıtıyor, ayakları da söylediklerini sessizce desteklercesine sallanıyordu. Aslında onun güzel olduğunu söyleyebilmek için insanın özel bir beğenisinin olması gerekirdi. Fakat yine de son derece çekik kaşlarının azıcık mat olan göz bebeklerinden daha çok karakter kattığı büyük yuvarlak gözleriyle farklı ve çok çekici görünüyordu. Hatta biraz miyoptu da.
Çünkü göz kapaklarını öyle sık aralıklarla kırpıyordu ki bu da bakışlarına biraz tatlılık, biraz da heyecan verici bir özellik, hatta güldüğünde bir yumurcak edası katıyordu. Henüz tam gelişmemiş olan hatları biraz daha yakından bakıldığında kaba görünüyordu. Büyükçe bir burnu ve basık, yuvarlak bir alnı vardı. Ama onu betimlemek çok zordu. Çünkü sürekli hareket ediyor ve her yana dönüyordu. Sanki sohbet sırasında birini gözden kaçırmaktan korkuyordu. Neşeli ve iyi yürekli oluşu göze çarpan karakteristik özelliğiydi. Herkesin yalnızca hoşuna gitmek değil, yardımına da koşmak istiyor, bu nedenle herkese dostça davranıyordu. Her bakışı, her hareketleriyle en duyarsız insanı bile etkiliyordu. Nasıl biri olduğu belli değildi ama herkesin ilgisini çektiğinin farkındaydı. Daha ilk andan itibaren hiç çekinmeden ve göründüğü kadarıyla son derece dürüstçe kendisinden bahsetmeye başladı. Uzun süre yurt dışında yaşamışlar ve babası uzun süreliğine Güney Amerika'da görevli olduğu için Maman bize bizler gibi anne demiyordu. Tam bir Fransız aksanıyla Maman diyordu. Onun eğitim almasını istemiş, geçmiş yıllarda sürekli kah oraya kah buraya seyahat ettikleri için bir sürü şey kaçırmış ve bunun korkunç bir şey olduğunu söylüyor. Aslında Bolivya'ya geçmeleri gerekiyormuş ama Maman iklime uyum sağlayamamış ve bir genç kız için adam akıllı bir eğitim almak önemliymiş. Elbette onlardan geri kalmaktan biraz korkuyormuş. Matematikten hiç anlamıyormuş ve coğrafya hakkında da yalnızca seyahatleri esnasında bilgi edinmiş. Bu konuşma böyle sürüp gitti. Zorlanmadan ve aynı zamanda kendinden emin ve doğal bir şekilde özgüvenden değil, damarlarında akan gençliğe özgü yaşam sevincinden. Diğer kızlar büyülenmişçesine onu dinliyordu. İtalyan şehirlerinin isimleri, hızlı trenlerin ve pahalı otellerin resimleri geçtikçe bu iyi niyetli konuşkan varlıktan bir sıcaklık dalgası yayılıyor, dünyanın en renkli resimlerini yakınına getiriyordu. Susmaları ve uyumaları gerektiğini hatırlatan çan çaldığında hepsi nerede korkmuştu. Ve kaçınılmaz sonuç. Birkaç gün içinde herkes bu egzotik varlığa adeta aşık olmuştu. Ama Marion herkese eşit ölçüde doğal ve içten davranarak onları teselli ederek cahil ve olgunlaşmamış insanlarla görülen kıskançlık ve rekabet gibi kötü duyguları yatıştırabiliyordu. Surat asanları öpüyor, kızmış olanları kucaklıyordu. Kıskançlık yapanlar hediyeler veriyordu. Her kızla bir başka oluyor, böyle bir içtenlikle onları kazanmaya çalışıyordu. Rahibeler ve hizmetkarlar da onun etrafına yaydığı ve doğallıkla bütünleşmiş iyi niyetinin cazibesinden kendilerini alamıyorlardı. Ondaki bu tatlı dil doğanın dokunuşu gibiydi. Ama zaten insanları kazanmasını sağlayan da buydu. Bu öyle yabana atılacak bir şey değildi. Bir şekilde taklit edilmesi gerekiyordu. Bu nedenle çok şey bilmemesine, çabalarının sürekli olmamasına göz yumuluyordu. Çünkü bir şeyi bilmediği zaman korkmuş ya da şaşırmış gibi davrandığında pek sevimli oluyordu. Bir şey rica ettiğinde ona hayır demek mümkün değildi. Teşekkür ederken de adeta coşuyordu. Öğretmenlerden biri sertleştiğinde ya da ciddileştiğinde korkudan ağzı büzülüyor, kaskatı kesiliyordu. Anlaşılan çocukluğu iyiliklerle dolu bir çevrede geçmişti. Kızlardan biri ona sert ya da soğuk davrandığında kızmaktan ziyade korkuyordu. Saf bir biçimde iyiliğe odaklanmış olan doğası kötülük ve fesatlar nedir bilmezdi.
Liderlik üstlenmek gibi bir şeyi aklına getirmiyordu. Zaten sahip olduğu bir şeyi kendinde saklamaktan çok başkalarıyla paylaşmaktan keyif alıyordu. Örneğin o küçük hünerli elleriyle başlık ya da başka ufak tefek şeyler yaptığında Maman ya da başka cömert akrabalarından biri, örneğin Theodor amcası şekerlemeler ya da başka hediyeler getirdiğinde hemen kızlara koşuyor, onları dağıtıyor ve bundan büyük bir mutluluk duyuyordu. Varlığıyla bütün bina aydınlanıyor, eski gri sıvalı duvarların rengi adeta bir ton açılıyordu. Clarissa başlarda Marion'dan uzak durmuştu. Fakat sadece onu uzaktan daha ayrıntılı, daha dikkatli izleyebilmek içindi. Bilinçli olarak kendisine itiraf etmese de yaşıtı olan bu kızdaki özelliği anlamaya, bu denli dışa dönük olmasının sırrını öğrenmeye çalışıyordu. Nasıl yürüdüğünü, son derece rahat ve sıkılmadan arkadaşının koluna girdiğini, ziyaret yönünde henüz tanıştığı bir yabancı ile hemen sohbete başlamasını gizli gizli gözlemliyor, neredeyse bir suçlu gibi onun doğallığını kendi sıkılganlığıyla karşılaştırıyordu. Aslında Marion geldiğinden beri bu sıkılganlığını gerçekten hissetmeye başlamıştı. En içten olduğu zamanlarda bile içten görünemiyordu. Bu durumda tıpkı birisinin sahnede göründüğü bir dansın tamam adımlarını gizlice odasında denemesi ya da bir aktrisin gülüşünü aynada taklit etmeye çalışması gibi Marion'dan bir şeyler kapmaya, öğrenmeye çalışması gerekiyordu. Marion herkesin ilgisini çekerken Clarissa fark etmiyordu. Dürüstçe kendisine itiraf ettiği üzere. Bu gayet normaldi. Çünkü en içten hisler karşısındakine anlatılmaktan sonra ne değer taşır ki? Marion herkese sevgiyle yaklaşırken Clarissa'ya herkes saygılı ve mesafeli davranıyordu. Clarissa, Marion'un en sıradan tanıdığına yaptığı gibi bir kerecik olsun babasına böylesine bir içtenlikle yaklaşabilmenin hayalini kuruyordu. Birbirlerine yakınlaşmaları bir tesadüf sonucu oldu. Kızların çoğu yaz tatilinde ailelerinin yanına giderken Clarissa her yıl okulda kalırdı. Çünkü babası büyük manevralara katılırdı. Aynı şekilde Marion da okulda kalacaktı. Çünkü Maman Gastein'da özel bir tedavi görmek zorundaydı. Ciddiyeti ve güvenilir tavırları nedeniyle Clarissa'ya yetişkin muamelesi yapan başrahibe, derslerde oldukça geri kalmış, Marion'a derslerin olmadığı bu günlerde arkadaşça destek olmasını ve ona bildiklerini öğretmesini istemişti. Clarissa bunu seve seve kabul etmiş, Marion da bu öneriyi her zamanki gibi coşkulu tavırla karşılamıştı. İster istemez sıkça bir araya gelmeler bir arkadaşlığın filizlenmesine neden olmuştu. İçe dönük insanlar, dışa dönük insanlar da kısa süreliğine de olsa ciddiyeti açığa çıkartma ve ağırbaşlılıklarıyla onların iç dünyasının temeline inme konusunda gizli bir güce sahiptirler. Clarissa kısa bir süre sonra Marion'un kendisine diğerlerine olduğundan çok daha farklı yaklaştığını hissetti. Clarissa, Marion'un sokulganlık ve sevimliliğinin altında aslında sorun ve tasalar yattığını, hatta etrafında sürekli somut ve bir sıcaklık, içtenlik hissetmeye eğiliminin de altında, konuşup gevezelik ederek saklamaya çalıştığı bir yalnızlığı, yalnız bırakılma korkusu ve huzursuzluğu olduğunu anladı. Hani tren durduğunda insan uyanıp da kimsenin kalmadığını görür ya, işte Marion da etrafında insanı göremeyince böyle hissediyordu. Kendini sevdirme arzusunun, yabancılarda sevgi aramanın altında aslında bu korku yatıyordu. Marion için ne diğer kızların imrendiği, hayal ettiği gibi bir otelden otele seyahat etmeler güzeldi. Çünkü akşamları anne ve babasının kumarhaneye ya da tiyatroya gittiğinde yatağa gönderilir ve yabancı odalarda yalnız başına ağlardı. Ne de hediyelerinde bonkör olan Maman'ın sevgisine güvenilirdi.
Bolivya'da olan babasından hiç mektup gelmemesi onu üzüyordu. Maman ona hep çok meşgul olduğunu söyleyerek beni avutuyor ama hiç değilse bir mektup yazabilir değil mi hem ayrıca? Her seferinde olduğu gibi birdenbire cümlenin burasında şikayet etmeye başladığında Clarissa'nın karşısında dimdik duruyordu durmasına. Ama Clarissa Mario'nun bir sırrı olduğunu hissediyor ve bir akşam gelmesi beklenen annesi ziyaretini yine erteleyince o sır ortaya çıktı. Mamanın ne derdi var bilmiyorum diye itiraf etti. Sıkıca arkadaşına sarılırken Clarissa Mario'nun konuşurken titrediğini hissedebiliyordu. Ama kimse uzun süreliğine benimle arkadaş kalmaz. Benimle ilgili bir şey olmalı bu. Herkes beni önce sever, şımartır ve sonra birdenbire buz gibi soğur ve uzaklaşır. Belki bunu Maman'dan almışımdır. Onun etrafında da hep birileri olur ama asla aynı kişiler değil. Fakat ben buna katlanamıyorum. Ah, çok kötü bir şey bu. Bu soğuma, bu yabancılaşma, insan kendini itilmiş, dışlanmış hissediyor. Dünyada bundan daha kötü bir şey olamaz. Buna katlanamıyorum, katlanamıyorum. İnsan kahroluyor. Clarissa'ya da sokularak biliyor musun? Geçen sene Avon'daydık. Yanımızdaki masada ailesiyle birlikte yakışıklı bir oğlan oturuyordu. Son derece zarif, kibar görünümlü hizmetkar ve atların olduğu bir evde büyüdüğü anlaşılan. Sen bunları pek bilmezsin ama insanın davranışlarından fark edilir bu. Annesine doğru döndü. Tiyatrodaki gibiydi. Ama tabağının üzerinden hep bana bakıyordu. Benden hoşlandığını hissediyorum. Ben böyleyim işte. Birinin benden hoşlanması beni heyecanlandırır, mutlu eder. Böyle zamanlarda daha akıllı, daha canlı, daha esprili olurum. Kendime güvenim yerine gelir ve konuşurken en doğru kelimeleri bulurum. Hatta böyle zamanlarda olduğumda daha güzel görünürüm. Öğleden sonra yanıma geldi. Çok nazik bir tavırla ve bir yüz kızararak kendini tanıttı ve tenis oyununa dördüncü olarak katılmak isteyip istemeyeceğimi sordu. O akşam ailesi bize dostça selamladı ve o günden sonra Maman'la her gün sohbet etmeye ve onu arabalarına çağırmaya başladılar. Ben de neredeyse her gün Raoul'la birlikteydim. Ve bir gün bir öğle üzerine birdenbire sanki beni görmemiş gibi selam vermeden yanımdan geçip gitti. Ailesi de selamı kesti. Düşünsene Clarissa. Orada oturuyorum, karşımda o çocuk. Daha dün oynadığım, sohbet ettiğim, şakalaştığım, niye söylemiyorsam, öpüştük de. Bu kez yemek yerken gözünü tabağımdan ayıramıyor ve ben nasıl bir aptallık yaptığımı bilmiyor, boşuna kafamı yoruyorum. Ama bu anlattığımın üzerinden neredeyse bir yıl geçti. O zamanlar daha aptaldım ve böyle olgun değildim.